tuttum, nefesimi de tuttum. işe yaramıyor. Artık beni dinlemiyorlar Dilara. Ya ben kardeşim olsun istemiyorum. Papucum mı atıldı. Artık beni hiç dinlemeyecekler. Yakında beni de dama atarlarsa hiç şaşırmam. Ah, evet müstesnacığım. Bu odaya diyorum. Eh, Aslısı için hazırlarız. Kıvılcımı da e, çatı katına atarız. He. Siz nasıl uygun görürseniz hanımefendi. Ne? Çatı katında mı kalacağım? demiyorum Dilara. <laughs> Kıvılcım, bebeğim. Sen artık koskoca kız oldun. Üstelik bir kardeşin olacak. Nerede yatacak bebiş? Ha? Sen kazık kadar kız oldun yavrum. Ben çatı katında kalamam. <laughs> Sana demiyorum Dilara. <laughs> Ay, Müstesnacığım, şu yatağın ölçüsünü alıver bakayım. Siz nasıl isterseniz hanımefendi. Ay Müstesna <laughs> yeter. Sabahtan beri siz nasıl isterseniz. Evredersiniz hanımefendi. Faaliyet yok. Al ölçüyü bakayım çabuk al. Lara benim kapatmam lazım. Bir daha görüşemezsek hiç şaşırma. Aslı şaka yapıyorsun değil mi? Beni onlarla aynı odaya atmayacaksın. Bir taneciğim melek gibi kızlar. Zamanda alışırsın ha? Tabii sen yatmayacaksın hocadılarla. Ay. Müstesnacığım bu odayı diyorum e, bütün olarak değiştirsek Aslı Su için. Ha? Bu haliyle çünkü e, biraz daha genç kız odası gibi. <laughs> e, minik kızım daha bebek canım. Siz nasıl isterseniz sanırım efendi Ay gene aynı şey yaptım müstesna. Ay neyse neyse sinirlenmeyeceğim tamam tamam. Oh, minik kızım için gerekirse bütün evi baştan aşağı yeniden dekore edeceğim. Ay canım benim. Hızır içerisinde büyüyecek. her yerin ölçüsünü aldıysan git bana bir iç mimarcı bul çabuk. Hadi emredersin sen Ay gene aynı şeyi yaptın. Anne. Ah, anne mi? Ay canım benim canım kızım. Ay büyümüş de yıllar sonra bana anne demeyi mi öğrenmiş? Anne ben orada kalamam. Kalırsın Mithencim kalırsın. Ya kalmam. Eğer bu odayı elimden alırsan tutarım nefesimi. Ay ay yapma böyle Kıvılcım. Bir kısal bakayım çocuğum. Hah aferin. Bak yapma kardeşini de üzüyorsun. Çocuk etkileniyor. Çocuklar! Çocuklar! Birbirinizle kavga etmesenize. Hem bir kötü, kötüyle kavga eder mi ya? Kıvılcım sen de üzme anneni. Bak o da dünyaya yeni bir kötü daha getirecek değil mi? Tamam kötü katında kalırım. İşte böyle uyumlu ol birazcık yavrum. Ama bir şartla. Ama bir şartla. O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam. O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam. Ah, bu dediğin nasıl olacak? Olamaz Kıvılcım yani. Aslı, Aslı. Biraz oyundan kimseye bir zarar gelmez değil mi? Hadi çıkar içindeki çocuğu be. Yani mecazen. Şimdi daha sırası değil. <laughs> Ne yapıyor bu kadın ya? Eğer ben çatı katında kalacaksam onlar da bu evden gidecek. Karar ver Aslı. Ya onlar ya ben. Ay hayatım tamam tamam canım sinirlenme sen. Sinirlenince tıkanıyorsun bir tanecim. Babanla konuşacağım. <laughs> Güç bizde üstelik ha? <laughs> Aslısın. Bak sana oda hazırlıyoruz canım. <laughs> siz de mi çıktınız alışverişe? Evet damat. Sağ olsun Zülfikar oğlum. Götürüp getiriverdi beni. <laughs> i̇yi yapmışsınız. Ben çıkıp istirahat edeyim. Tabii tabii. Zülfikar aldın mı dediklerini? Aldım Ekrem Bey. Bebek bakımıyla ilgili ne kadar kitap varsa hepsini ah, aldım. Aferin dur bakayım ya. <laughs> Bir bakayım neler alması. Hah. <laughs> ah, çok güzel. Tam istediğim gibi. Aferin sana be. Bakayım. Oo, bu da çok iyi süper. Evet. Bu da mı bebek kitabı? Oo, e, Ekrem Bey ben bunu sıkılırken okumak için arabada bulundurayım diye almıştım, kızdınız mı ya? Yani? Yok canım, şu ara çocuğum olacağı için o kadar keyifliyim ki hiçbir şeye kızamam. Sağ ol, müsaadenizle <laughs> efendim. <gülüyor> Aa, Aslı'cığım gel bak bak, neler aldırdım bak. Neler bak. aldırdın? Bebek bakımı ile ilgili bir sürü kitap. Ay, ne gerek vardı canım, boşu boşuna para vermeseydin bunlara. Yok yok, çok enteresan şeyler, bak mesela e, destekleyici ve paylaşımcı anneler. Babalar ve kişi... Allah Allah çok enteresan. Ben bu çocuğu doğurmayı düşünmüyorum Ekrem. Anne baba olarak... Ne? Ne dedin sen? Evet. Aslı suya aldırttıracağım. Aslı bunu yapamazsın. Ay, Saf olma Ekremciğim, ben yapmayacağım zaten, doktor yapacak. Niye ama? Çünkü... ...evin nüfusu çok kalabalık, Aslı suya bir oda bile yok. Aslı, çıldırdın mı sen? O da yok diye çocuk aldırtılır mı? Aldırtılır efendim. Tabii. Tabii ne? Tabii sen o üç küçük yavrucağı evden gönderirsen durum değişir. Aslı ne diyorsun sen Allah aşkına? Yani ev çok kalabalık diyorum. Yani nüfus azalmazsa bu bebeği doğurmayacağım diyorum. Aslı ben böyle bir şeyi çocuklara söyleyemem. E söyleyemezsen yazılı olarak ver. Aslı o üç kızı kulağından tutup sokağa atamam ben. Peki Madem öyle. Aslısı da sana çok benziyordu. Sen ciddisin anlaşılan. Neyse sıkma canım, sıkma canım. Ben yarın için doktordan randevu aldım. Yarın sabah gidiyor Aslısı. Aslı sana inanmıyorum. Daha doğrusu bütün bunların olduğuna inanmıyorum. Aslı, ne oldu? Konuştun mu Ekrem'le? Konuştum, konuştum. Ee, ne dedi? Kabul etti mi ezikleri göndermeyi? Canım hemen kabul ediyorum demedi ama biraz sabret kabul edecek. Bu beslemelerden kurtulmamıza çok az kaldı yani. Ay canım benim. <laughs> Oley. Ay, ah, niye böyle duruyoruz ki? Çıkalım kutlayalım değil mi bunu? Hadi canım hadi. Tamam ama bebeği değil bana bir şeyler alacağız. Tamam sana bir şey alırız. Şımarık seni şımarık yürü hadi. <gülüyor> yürü. <gülüyor> Müstesna mal getir orman çocuğu dedi. İyi de bizim bebeğe ne zararımız var ki? Yani peki amcam ne dedi? Üzüldü bir şey demem çıktı. Yani sinirlendi. O odalara da arada kaldı tabi. Sonra Kıvılcım geldi. Ekrem'le konuştun mu diye sordu. Ee? Aslenge merak etme. O ezikler bu evden gidecek dedi. Tabi Kıvılcım Aslı yengeyi doldurdu. O da gitti amcama res çekti. Biz sokakta mı kalacağız şimdi? Merak etme Nazlı'cığım. Amcam bizi sokağa atmaz. İyi de o zaman o bebek bizim yüzümüzden doğmadan ölmüş olacak. Doğru. Bu evden atılmaktan daha da kötü bir şey. Hem de amcam baba olmasına bu kadar sevinmişken. Peki şimdi ne yapacağız? Nazlı'cığım sanırım bu durumda yapılacak en doğru şey... ...amcamı böyle zor bir karar almak zorunda bırakmadan... ...bizim kendi kendimize evden ayrılmamız. Doğru. En iyisi kimseye söylemeden evden ayrılmak. Daha Nereye gideceğiz ki? Hiçbir fikrim yok. Annemle babam cennetten bize yardım ederler değil mi? Kızların sokakta kalmasına izin vermezler değil mi Selin abla? Nazlıcığım sanırım bu mümkün değil. Kızlar bize yardım edebilecek birisi var. Unuttunuz galiba. Selin. Aa, doğru ya şaşkınlıktan Selena'yı da unuttuk Hadi çağıralım Salatanın en güzel yeri suyudur Limonlu limonlu Denesene sen de çok güzel Beni de imrendirmeyi başardım. Nesten. Mm, Supert.